Bugün arkadaşlar Kuromi sürpriz kutu açıyoruz. Açılışı.
Wow, bayağı var.
Şöyle çok güzel şeyler.
Stickerlar.
Stickerlar işte. Bunları yapar mısın şöyle?
Bir sürü.
Katlar mısın?
Bak bir sürü var.
Şöyle güzel. Bir sürü var.
İçinde kaç tane varmış?
Yazmıyor.
Oha, şurada bakın.
50 yakınlaşalım. 56 gördüğünüz gibi.
Oha lan.
Çok şaşırdım.
Evet. Bak bu en güzeli kesin.
Şimdi şu en güzel.
Çünkü burada durdurma yaptık makasla. Şöyle keselim.
Şöyle durdurma yaptık. O yüzden özür dileriz. Şöyle keseceğiz.
Dur şuradan açılıyor mu?
Bunu durdurmadığımız için özür dileriz.
Yok, evet buradan açılmıyor.
Çok özür dileriz. Çok özür dileriz.
<laughs> Beyza.
Şöyle kutu açılımı yapıyoruz. Çok güzel. Demiştim ama
Kuromi hayranları için.
evet, Kuromi hayranları için alabilirsiniz. Çok güzel. Asıl doğum günlerinde bu harika alabilirsiniz.
Oo.
Bugün benim doğum günüm olduğu için bir kuzenim almış bunu.
Kuzenin mi?
Evet kuzenim.
Şuradan açılıyor galiba. Alttan aç.
Hemen açıp geliyoruz arkadaşlar. Açtık arkadaşlar.
Burada bant varmış.
<gasps> İçinde çok... Oha!
Oh, oha!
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 Oha! Bakın.
Oha! Oha, bunlar ne?
Bunlar ne? Bakabilir miyiz?
Aa, bir tane sakız çıktı. Bu ne? Sakız mı bakın?
Bakın. Sakız.
Oğlum bunlar ne peki? Anlayabiliriz mi arkadaşlar? Aa, anladım, anladım.
Aa,
Galiba anladım.
Ben de.
Galiba anladık.
Arkadaşlar bu videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Açılan kişiyi görmek istiyor musunuz?
Bye bye.
O zaman like atın. <laughs> Like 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 like. Gösterelim mi? 1, 2, 3. <laughs> İkinci kişiyi gösteriyoruz. 1, 2, 3. <laughs> Üçüncüyü gösteriyoruz.
<laughs> Ya oğlum beni gösterdi.
Tamam, görüşürüz. Like like like.